Efendim mutlu akşamlar. Saatler on sekiz otuzu gösterirken Altaş Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. İlk haberli bültenimize başlıyoruz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İstanbul'un Esenyurt ilçesinde düzenlenen Karadeniz Hemşeri buluşmalarına katıldı. Programda seçimlere dair konuşan Bakan Soylu'nun yanı sıra Ordulu AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe'de bir konuşma yaptı.
İstanbul Esenyurt'ta Karadeniz Hemşehri Buluşmaları programı düzenlendi. Programa İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Ordulu AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe'de katıldı. Programda konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Türkiye on dört Mayıs'ta yeni bir adım atacak. on dört Mayıs'taki adım Türkiye yüzyılının adımıdır dedi.
Kıymetli, kıymetli hemşehrilerim, son cümlelerimiz şunlardır. Türkiye on dört Mayıs iki bin yirmi üç yılında yeni bir adım atacak. on dört Mayıs'taki adım neyin adımıdır? on dört Mayıs'taki adım Türkiye yüzyılının adımıdır. on dört Mayıs'taki adım yirminci yüzyılda altyapısını tamamladığımız, yirmi birinci yüzyılda altyapısını tamamladığımız Türkiye'nin bütün dünyaya, etrafımızdaki coğrafyaya, masumlara, mazlumlara ve mağdurlara elini uzatma adımıdır. Bambaşka. Şunu ısrarla ifade etmek istiyorum. Bu yirmi yılı kimse hayal edemiyordu. Türkiye yüzyılında kimse hayal edemeyecek.
Programa katılan Ordulu AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe'de bir konuşma yaptı.
Sayın Bakanım, değerli misafirler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Üç cümleyle şunu ifade edeyim. Orduluyuz, Samsunluyuz, Trabzonluyuz, Zonguldaklıyız, Karabüklüyüz, Kastamonluyuz ama hep beraber Türkiye'yiz. Hep beraber bu milletin umudu olan atalarının izinde yürüyen torunlar olmaya inşallah devam edeceğiz diyorum.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü pazartesi gününden itibaren Ordu'da yoğun kar yağışı görülmeye başlanacağını duyurmuştu. Çarşamba gününe kadar etkili olacak olan kar yağışları için tedbirlerini artıran Ordu Büyükşehir Belediyesi dört yüz elli altı araç ve iş makinesi beş yüz altmış personelle kar mücadelesi verecek.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün tahminlerine göre Ordu'da hafta boyunca kar yağışı etkili olacak. Ordu Büyükşehir Belediyesi sürücüleri ve yayaları muhtemel yağışla don olaylarına karşı uyardı. Türkiye'nin kırsal yol ağı en uzun il olan Ordu'da Büyükşehir Belediyesi yirmi altı bin üç yüz yetmiş sekiz kilometrelik yol ağında dört yüz elli altı araç ve iş makinesi, beş yüz altmış personelle karla mücadele çalışması yapacak. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, tüm ekip ve ekipmanlarla çetin kış şartlarına hazır olduklarını belirterek ekiplerin yedi yirmi dört görev başında olacaklarını söyledi. Başkan Güler açıklamasında beş yüz altmış personel, dört yüz elli altı araç ve iş makinesiyle kar mücadelesi vereceğiz. Biz her türlü tedbiri aldık. Yollarımız her zamanki gibi açık kalacak. Fakat muhtemel buzlanmalara karşı vatandaşlarımızdan kar lastiği, zincir, çeki halatı olmayan araçlarla trafiğe çıkmamalarını rica ediyoruz dedi. Öte yandan vatandaşlar yaşayabilecekleri sorunlarda dört yüz kırk dört on elli iki numaralı çağrı merkezini arayabilecek. Daha önceki yıllarda olduğu gibi hasta ve cenaze hizmetlerine öncelik verilecek. Ordu'da beklenen kar yağışı geçtiğimiz günlerde gerçekleşti. Havaların soğumasıyla birlikte yağan kar fındık üreticilerini de bir nebze olsun sevindirdi. Perşembe Ziraat Odası Başkanı Arslan Soydan temennilerin kar yağışlarının devam etmesi yönünde olduğunu dile getirdi.
Maşallah, maşallah. Süper kar yağıyor.
Ordu'da beklenen kar yağışı geçtiğimiz günlerde gerçekleşti. Yılın ilk karı da Boztepe'ye düştü. Ordulular kar yağışını sevinçle karşıladı. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi en çok da fındık üreticilerini telaşlandırıyordu. Havaların soğumasıyla birlikte yağan kar fındık üreticilerini de bir nebze olsun sevindirdi. Şimdi ise gözler şehir merkezine yağacak kardaydı. Perşembe Ziraat Odası ve Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan, kurak geçen günlerin fındığın tomurcuklanmasına sebep olduğunu aktardı.
Uzun zamandır e, bu bölgemize sıcak bir havanın gittiğini gördük. Bu fındık için olumlu değildi. E, çünkü neden? Fındıkta aşırı sıcaklardan dolayı erken yapraklamalar, e, püskülle karanfillerin denk düşmediği süreci e, zaman zaman gördük. E, tabii bu da hem toprağın da su depolaması açısından, e, gelecek açısından e, çok olumlu değildi.
Soydan bugünlerde görülen kar yağışının fındık için olumlu bir gelişme olduğunu, temennilerinin kar yağışının devam etmesi yönünde olduğunu dile getirdi.
Tabii belli bir rakımlara kadar kar indi. Tabii ki bu e, nispeten e, en azından havaların biraz daha e, eksilere doğru inmesinden ziyade yani normal mevsime doğru e, sıcakların olması önemli oldu. E, eğer ki bu şekilde böyle bir havalar devam ederse fındıkta en azından erken yapraklama, e, erken tomurcukların açması biraz geç, gecikecektir. Bu da e, önemli. En azından topraklarımızda su depolayacaktır. E, İnşallah böyle bir havalarla devam ederiz. Çünkü eğer sıcak giderse e, gerçekten yine de sıcak sayılır. E, ama Mart ayında yaprakların açması, bir don olayının olması bizim için riskin devam ettiğini gösterir. E, o açıdan e, en azından nispeten e, şu anda bir kar yağması da önemli. E, temennimiz bu şekilde havaların e, devam etmesi, yani karlı, serin e, havaların devam etmesi yönünde.
S M A hastası Ordu Mesudeli Yağız Bebek'in kampanyası tamamlanarak tedavi sürecine girilmişti. Yağız Bebek'ten sevindiren haber geldi. Mesudeli Yağız Bebek ilacına kavuştu. Ailesi sosyal medyadan yaptığı açıklamada bundan sonra Yağız'ın büyümesine hep birlikte şahit olacağız. Bugünlerde, bugünlere ulaşmamızı sağlayan tüm destekçilerimize tekrardan çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız, iyi ki Yağız'ı sahiplendiniz. Hepinizden Allah razı olsun ifadelerini kullandı efendim. Sıradaki haberle devam ediyoruz. Ordu Büyükşehir Belediyesi oluşması muhtemel su baskınlarını önlemek amacıyla yağmur suyu şebeke hatları, menfezler, mazgallar ve dere yataklarında temizlik çalışmalarını başlattı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi altyapı çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatıyla Ordu'da bu kez sağanak yağışlara bağlı olarak oluşması muhtemel su baskınlarını önlemek amacıyla yağmur suyu şebeke hatları, menfezler, mazgallar ve dere yataklarında temizlik çalışmaları başlatıldı. Altınordu, Fatsa ve Ünye ilçelerinde şebeke, baca ve ızgara temizliği ekibi adı altında altı ayrı ekip oluşturuldu. Yapılan temizlik çalışmaları sırasında Altınordu, Fatsa ve Ünye ilçelerinin merkezlerinden geçen dere menfezlerinin içinden çıkan dev ağaçlar, taş yığınlarıyla büyük çaplı molozlar çalışma yapan ekipleri ve vatandaşları hayrete düşürdü.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, çıkartılan atık malzemelerle birlikte altyapının daha güvenli bir yapıya dönüştürüldüğünü duyurdu. Başkan Güler yaptığı açıklamada, ilimiz her yıl belirli mevsimlerde önemli yağışlarla karşı karşıya kalıyor. Zamanında tedbirler alınmadığı takdirde ise ilçe merkezlerinde ciddi sorunlarla karşı karşıya kalınabiliyor. Oluşturduğumuz ekiplerle iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında dere geçişleri, mazgal ve menfezlerde yaptığımız çalışmalarla iki bin yüz adet atık malzeme temizliği yaparak altyapıyı güvenli bir hale getirdik. Çalışmalarımız bundan sonra da aynı ciddiyette devam edecek dedi.
Ordu'da son yıllarda artan domuz popülasyonu fındık bahçelerini tehdit etmeye başladı. Ziraat mühendisi Melih Çayan, Ordulu üreticileri bu konuda uyardı.
Fındık bahçeleri için bir de domuz tehdidi çıktı. Birçok zararlıyla mücadele edilen fındık bahçelerinde domuzlar da tehlike oluşturmaya başladı. Özellikle pandemi döneminde Ordu'da artan domuz popülasyonu son dönemlerde kendisini daha çok gösteriyor. Fındık bahçelerinde fındık ocaklarının dibini kazarak ocakların köklerinin kurumasına neden olan domuzlara karşı üreticiler çaresiz. Ziraat mühendisi Melih Çayan, fındık bahçelerindeki domuz tehlikesi için üreticileri uyardı.
E, hızlı bir şekilde e, tabii ki bu popülasyon yayılıyor fındık bahçelerimizde. Özellikle e, üst kesimlerde, yüksek kesimlerde bu popülasyonu daha fazla görmemize rağmen son senelerde orta ve alt kesimlerde de, sahil kesiminde de domuz popülasyonunun hızlı bir şekilde arttığını görüyoruz.
Çayan, bu tehdidin bahçelerden uzaklaştırılması gerektiğini belirtti.
Burada e, topyekün bir mücadeleyle, yani şahsi mücadelelerle değil, topyekün mücadelelerle, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın belirtmiş olduğu e, ruhsatlı ilaçlarla ya da çeşitli kültürel mücadelelerle. Bunlar nedir? İşte ses ile, işte fındık bahçelerinin kenarlarında olan tellere insana zarar vermeyecek, e, bu canlıya da çok fazla zarar vermeyecek ama e, hani bahçeden uzak durmasını sağlayacak uygulamalarla, ama yine üzerine basarak söylüyoruz, topyekün, yani bir mahallede, bir köyde, gerekirse bir ilçede topyekün mücadeleler belirlenip e, domuz olan, e, domuzla olan mücadeleyi devam ettirmemiz gerekiyor.
Günde birden fazla tüketilen Türk kahvesi tansiyon hastalarında ölüm riskini iki kat arttırıyor. Japonya'da on sekiz bin tansiyon hastası üzerinde yapılan bilimsel çalışmayı anlatan Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun, Türk kahvesi tüketimi konusunda uyardı.
Türk kahvesinin fazlası tansiyon hastalarının ölüm riskini artırıyor. Japonya'da on sekiz bin kişi üzerinde yapılan bilimsel çalışmayı anlatan Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun, Türk kahvesi tüketimi konusunda uyardı. Günde birden fazla tüketilen Türk kahvesinin yüksek tansiyon hastalarında ölüm riskini iki katına çıkardığını söyledi.
on sekiz bin kişi, ama nasıl kişi? Tansiyonu olan kişiler. Biliyorsunuz tansiyon birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece, dördüncü devre olarak sınıflara ayrılıyor. Bunlar üçüncü derece ve dördüncü derece tansiyonu ağır tansiyon diye nitelemişler ve birinci ve ikinci derece olan tansiyonları da hafif ve orta tansiyon diye nitelemişler. Günde iki fincandan daha fazla kahve içenlerde içindeki kafeinden de kaynaklanan bir şekilde üçüncü ve dördüncü derecede, yani ağır derecedeki tansiyonlar, yani yüz altmışa yüzden on altıya ondan yüksek tansiyonlarda ölüm riskini iki kat artırıyor. Ama nasıl, hangi durumda? Ağır derecede tansiyonunuz varsa. Hafif ve orta derecedeki tansiyona çok önemli bir etkisinin olmadığını görmüşler. Günde bir fincan tüketmek lazım. İki veya daha fazla fincan tüketmemek lazım. Özellikle ağır derecede tansiyonu riski olanlar.
Coşkun, ikiden fazla tüketilen kahvenin hormonları ve ilaçların etkisini de olumsuz etkilediğini kaydetti.
Ağır derecede tansiyonu olanları da bir tarafa bırakırsak, günde ikiden fazla kahve içilirse, üç bardak kahve içilirse vücutta kanda ister istemez bir hafif asidoz durumu ortaya çıkarır. Bu asidoz durumu da vücutta taşınan bazı hormonların taşınmamasına neden olur. Aldığımız ilaçların hedef organa gitmemesine neden olur. Dolayısıyla hem aldığımız ilacın etkisini azaltır hem de vücutta işlevsel olarak görev yapacak hormonların yeterince ilgili yere gitmemesine, yeterince etkili olmamasına neden olur.
Başkan Coşkun, içerisinde kafein bulunan yeşil çayınsa olumsuz bir etkisine rastlanmadığını sözlerine ekledi.
Yeşil çay üzerinde de yapmışlar bu deneyi, bu çalışmayı. Yeşil çayda da biliyorsunuz kafein var. Fakat yeşil çayda böyle bir etki görülmemiş. Yani yeşil çay böyle tehlikeli bir etkisi yok yüksek tansiyonu olan bireyler için, ama kahvenin maalesef iki fincandan fazlası ve iki fincan yüksek tansiyonu olan kişiler için hala bu riski taşıyor diye araştırmaya not düşmüşler. Yani yeşil çayda böyle bir tehlike yok şimdilik yapılan araştırmaya göre, ama kahvede bu tehlike var.
Doğa güzellikleriyle kendini hayran bırakan Uluvahta Yaylası'nda Kar Festivali düzenlendi. Bu yıl ikincisi düzenlenen Kar Festivali renkli görüntüleri sahne oldu. Konser, kızak ve offroad yarışlarının yapıldığı festivalde vatandaşlara yöresel ürünler de ikram edildi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi ve Gölköy Belediyesi işbirliğinde doğa güzellikleriyle kendine hayran bırakan Uluvahta Yaylası'nda Kar Festivali düzenlendi. Bu yıl ikincisi düzenlenen Kar Festivali'ne Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, AK Parti Ordu İl Başkanı Ali Tomakin, Gölköy Kaymakamı Muhammed Sadi Taşyapan, İlçe Belediye Başkanı Fikri Uludağ ile vatandaşlar katıldı. Festival konserle başladı.
Ancak sen merhem olur gönlümün yarasına, gönlümün yarasına.
Vatandaşlar konsere oyun havaları ile eşlik ederek doyasıya eğlendi. Festivalde ilk konuşmayı Gölköy Belediye Başkanı Fikri Uludağ yaptı.
Büyükşehirimizin ve merkezi iktidarımızın ilçemizde yapmış olduğu hizmetlerden dolayı başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'e, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve ekibine, il başkanımıza ve Sayın Valimize, ilçem ve şahsım adına, çalışma arkadaşlarımız adına sonsuz teşekkür ediyorum. İkincisi düzenlediğimiz kar şenliğinin, kış şenliğinin sağlıklı, sıhhat ve huzur içinde geçmesini temenni ediyorum.
AK Parti Ordu İl Başkanı Ali Tomakin de selamlama konuşması gerçekleştirdi.
Yıl boyu çalıştık. İlimizin güzelliklerini öne çıkarıp ilimizin güzellikleriyle beraber bu muhteşem alanda bizleri bir araya getiren başta bakanıma, ilçe belediye başkanıma, kaymakamıma, devletime, herkese, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
İlçe Kaymakamı Muhammed Sadi Taşyapan da sahneye çıkarak festivale katılanlara hitap etti.
Burada yapılacak sosyal organizasyonlarla inşallah hepiniz çok güzel vakitler geçirirsiniz. İnşallah buradaki yapılacak eylemlerle birlikte birliğimiz, beraberliğimiz daha da pekişir. Bu vesileyle ilçemize teşrif eden Sayın Bakanımıza da teşekkür ediyorum.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ise Uluvahta Yaylası'nın çekim merkezi haline geldiğini belirterek yaylada yapılan çalışmaları anlattı.
Bir medeniyetin aynı zamanda tarihi bir yer olduğu için de çok önemli bir yer burası. Burada sadece kış festivali değil, yazın da güzel çalışmalar yapıyoruz. Burası büyük bir çekim merkezi. Buraya sadece Gölköylüler değil, aynı zamanda komşu illerden, Türkiye'nin her yerinden, belki yurt dışından insanlar gelecek. Buraya güzel çalışmalar yapıyoruz.
Zaten gölümüzü de büyükşehir olarak belediyemize verdik. Gölköy Belediyesi'ne verdik. Orada güzel tesisler olacak. Orada aynı zamanda bir çekim merkezi olacak. Burayı da yazın çok güzel bir hale getiriyoruz. Şimdi yakında bir ufak bir gölet yapacağız buraya. Orada da güzel hem hayvanlar su içecek hem aynı zamanda da belki ufak kayıkları koyacağız orada.
Konuşmaların ardından kızak ve offroad yarışlarıyla devam eden festival renkli görüntülere sahne oldu.
Çıktım gece dışarı, görünüyor yıldızlar.
Yöresel ikramların da yapıldığı festival vatandaşlara unutulmaz bir gün yaşattı. İş adamı siyasetçi Yücel Yalçınkaya ve kardeşleri rahmeti Rahman'a kavuşan anne ve babaları için mevlid programı düzenledi. Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. İş adamı siyasetçi Yücel Yalçınkaya ve kardeşleri rahmeti Rahman'a kavuşan anne ve babaları için mevlid programı düzenledi.
İken ay
Düzenlenen programa iş, sanat, siyaset ve aile dostları katılım sağladı. Mevlid programı Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Ardından eller semaya açıldı, dualar edildi.
seksen Yasin-i Şerif'ten ve okunan bütün Kur'an tilavetlerinden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat hace-i kainat ve far mevcudat olan aziz Peygamberimizin mübarek ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Hediyeten kabul eyle ya Rabbi.
Yücel Yalçınkaya konuşma yaparak Mevlid programına katılan herkese teşekkür etti.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizi böyle bir günde yine onur ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Yemek ikramlarımız vardı. Allah razı olsun hepinizden.
Günümüz dünyasında meydana gelen teknolojik gelişmeler sonucunda unutulmaya yüz tutmuş geleneksel mesleklerden biri kalaycılık. Ordu'da da bu mesleği yapanlar, yapabilenlerden, e, yapabilenlerin sayısı da beş parmağa geçmiyor. Onlardan biri de Mustafa Erdaş. kırk üç seneden beri işini büyük bir emekle yapıyor.
Geçmiş yılların önemli mesleklerinden biri olan kalaycılık mesleği unutulma tehlikesiyle karşı karşıya. Mustafa Erdaş ise Ordu'da kaybolmaya yüz tutmuş kalaycılık mesleğini sürdüren son dört ustadan biri.
Dört tane kaldı. Hepsi dört tane kaldı. Yaş oranında en küçükleri benim.
İlkokul yıllarında çıraklıkla başladığı kalaycılık mesleğini kırk üç senedir sürdüren Mustafa Erdaş, şimdilerde çırak yetişmediğini söylüyor.
Çırak nesli yok. Son nesil benim. Başka kimse yok ya. Gelen yok ya. Çalışmaya adam yok yani. Bulamıyorum yani çalışmaya adam.
Günümüzde bakıra ve dolayısıyla kalaya olan ihtiyacın bitmesi kalay ustalarının da satışlarına yansıyor.
Bizim başladığımız çıraklık devrimizdeki zamandaki iş şu anda hiçbiri yok. Üçte bir de yok yani. O zaman da iş çoktu yani. Sabah saat yedide başlıyor, akşam dokuza kadar çalışıyorduk mesela. sekize dokuza kadar çalışıyorduk. Şimdi öyle üçte bir de yok yani.
Mustafa Usta, ustasından öğrendiği el emeği mesleğiyle içinde bulunduğu çağa direniyor.
Güneşli havayı ve hafta sonunu fırsat bilen amatör balıkçılar hem zaman geçirmek hem de balık tutmak için Rıhtım bölgesindeki iskeleye akın etti. Oltalara en çok istavrit takıldı.
Genelde cumartesi, pazar ve senelik izinlerde geliyorum. Boş bulduğum her fırsatta geliyorum.
Hobi olarak ne yapalım, vakit, emekli adamız. Vaktimizi böyle geçiriyoruz.
Arada sırada böyle geliyorum. Vakit vakit geçirmek için böyle uğraşıyoruz işte yani. Başka bir şey yaptığımız yok yani.
Amatör balıkçılar hem zaman geçirmek hem de balık tutmak için Rıhtım bölgesindeki iskeleye akın ediyor.
Her Allah'ın günü geliyoruz yani. Her gün geliyoruz.
Evet, hobi amaçlı geliyor. Haftada üç gün, iki gün. Cumartesi pazar geliyor. Boş zamanlarda geliyor. Öyle.
Ben hobi amaçlı pazardan pazara, hava iyi olduğunda anca geliyorum, başka zaman gelmiyor. Böyle meraktan. Başka bir şeyden de sadece merak. Böyle buraya gelip böyle milleti seyrederken gittim bir olta aldım. Kendim de atmaya başladım işte öyle. Tek tek tutuyoruz. Fazla bir şey yok yani.
Altınordu'da güneşli havayı ve hafta sonunu fırsat bilen amatör balıkçılar Rıhtım bölgesindeki iskelede balık tutmanın keyfini yaşıyor. Kimi yirmi senedir amatör balıkçılıkla uğraşıyor,
yirmi sene olmuştur herhalde, yirmi yirmi beş sene yani ben hep bildiğim bileli balık tutuyorum amatör.
kimi iki.
İki, iki buçuk seneden beri böyle.
Denize attıkları oltalarla balık avlamaya çalışan amatör balıkçıların oltasına daha çok istavrit takılıyor.
İstavrit, barbun olur, bir de zargan olur. Tabii çinekop zamanında çinekop bayağı güzel çinekop oluyor, kefal oluyor.
Kefal geliyor, sargan geliyor. Oluyor yani, ufak tefek oluyor.
Gelirse balık istavrit vurur, izmarit vurur. Başka şey yok zaten, balık yok şu anda.
Valla ben istavrit atıyorum. Başka bir, bir şey daha tutamadım. <laughs>
Sadece emeklilerin vakit geçirmek için uğrak noktalarından değil burası. Daha küçük yaşlarda bu işe gönül veren de var.
Oğlumuz var burada öğrenci. Onu getirdik Kumru'dan. Gelmişken de çocuklara eğlence olsun. Onun için bir e, rıhtıma uğrayalım dedik. Bu gördüğünüz küçük bey çok balıkçı. Kumru'dan buraya kadar gelene kadar balık tutalım, balık tutalım. Bakalım tutabildi mi?
Öyle hobi olarak tutuyor muydunuz daha önce?
Bunları ben eğlence olsun diye ırmaklara, denizlere getiriyorum balık için bol bol.
Hafta sonunu balık tutanları izleyerek geçiren de var.
Ben balık tutmuyorum, balık tutmuyorum. Ben burada seyirci olarak gezerek geleyim.
Siz izliyorsunuz, izleyen tarafsınız.
İzleyeyim. E, izleyeyim. Ne, ne güzel bak, ne güzel, hava güzel. Gitmeye yer bulamadın, ne güzel izliyorsun ya.
Amatör balıkçıların bir de yetkililerden istekleri var.
Vallahi aşırı birazcık daha uzatsalar ne güzel olacak biliyor musun? Bu rıhtımı. Vallahi herkes gidiyor ya Fatsa'ya doğru. Ordunun orduda yok balık. <laughs> Bak Fatsa'da çok diyorlar. Herkes oraya gidiyor. Burası sığ yer. Bak kimse e, memnun değil bundan. <laughs>
Ee, Karadeniz sevdalısıyım. Gaziantep'liyim normalde. Burada da balık tutmak için geldik. Ben otuz beş yıldır balık tutuyorum. Tutmak için geliyorum ama e, hiç kimse de olmadığı için, tutamadığı için genelde hep söylüyorlar. Dedikleri şu: Fatsa'ya git, Perşembe'ye git. Bunun için bir çalışma yapılması lazım. Ee, en azından dedikleri gibi bu alanın ya uzatılması lazım ya da farklı alanların açılması lazım.
Efendim bu haberle bülteni noktalıyoruz. Tekrar karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.